Saygıdeğer Birlik Başkanım, değerli KOSGEB temsilcim, kıymetli meslektaşlarım, değerli katılımcılar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada mesleğimizin gelişimine katkı sağlayacak önemli bir etkinlik için bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. İstanbul Şekerciler ve Pastacılar Odası olarak esnaf ve sanatkarlarımızın gelişimine öncülük etmek, karşılaştıkları zorluklara çözüm üretmek ve onları daha güçlü bir geleceğe taşımak en temel hedeflerimizden biridir. KOSGEB'in sağladığı destekler özellikle küçük orta ölçekli işletmeler için büyük değer taşımaktadır. Bu destekler sayesinde üyelerimizin hem işlerini büyütme hem de daha rekabetçi bir yapıya kavuşma imkanı bulunmaktadır. Ancak bu fırsatları etkin bir şekilde kullanabilmesi için bilgi sahibi olmak, doğru adımları atmak bir o kadar önemlidir. İşte bu seminerin amacı tam olarak budur. Bilgiyi paylaşmak, işbirliğini artırmak, yeni fırsatlara kapı aralamak. Sektörümüzün tarihten gelen köklü bir kültürü ve lezzet mirasını geleceğe taşımaktadır. Ancak günümüzün ekonomik ve teknolojik koşullarında ayakta kalabilmek ve başarıyı sürdürebilmek için yeniliklere açık olmak zorundayız. Bu noktada KOSGEB gibi kurumların sunduğu rehberlik destekleri bizim için çok kıymetli bir yol göstericisidir. Bugün burada değerli uzmanlarımızdan alacağımız bilgiler ve deneyimler hem bireysel işletmelerimiz hem de sektörel anlamda önemli kazanımlar sağlayacaktır. Sözlerime son verirken seminerimizin tüm katılımcılarımız için faydalı ve verimli geçmesini temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.